Modern cebirin en önemli kuramlarından birinin fikir babası olan EVARISTE GALOIS, kısa yaşamına sayısız başarı sığdırdı. Yalnız içine kapanık ve özgün bir çocuk olan Galois'ın olağanüstü bir hafızası vardı. Lise yıllarında edebiyat ve dil ağırlıklı eğitim alması ve matematiğe önem verilmemesi yüzünden bir dahi olduğunu anlayamadı. 14 yaşında dönemin ünlü matematikçileri Louis Lagrange ve Abel'in eserlerini okuyarak matematiğe ilgi duymaya başlayan genç adam, onu yönlendirmesi için Lagrange'a başvurdu. 14 yaşındaki bir çocuğun olgun matematikçilere özgü yazılmış cebir analizini, denklemlerin sayısal çözümlerini, analitik fonksiyon kuramını ve fonksiyonların diferansiyel hesaplarını okuması ve üretmesi inanılmazdı. Kendisinde matematik yeteneğinin olduğunu keşfeden bu dahi adam, büyük matematikçilerin kuramlarıyla kendi düşüncelerini karşılaştırdı ve daha ileri atıldı. 16 yaşına geldiğinde pek çok matematik klasiğini okumuş olan Galois, üniversiteye kabul edilmedi. Kendisini kanıtlamak isteyen ve ünlü matematikçi Cauchy'ye bir makale yollayan Evariste, Cauchy'nin makaleyi kaybetmesi üzerine ilk hayal kırıklığını yaşadı. Fakat bu aksilik onu yıldırmadı ve École Polytechnique adındaki Yüksek Eğitim ve Araştırma Kurumu'nun sınavlarına girdi. Galois yapılan haksızlık üzerine kazanamadı. Tüm hesapları zihninden yapan ve kalem kullanmayı sevmeyen Evariste'nin keskin bir zekası ve düşünme yeteneği vardı. İlk makalesi 17 yaşında sürekli kesirler üzerine yayımlandı. Sonunda 19 yaşında üniversiteye kabul edilen genç matematikçi çalışmak için köşeye çekildi. Üniversiteye girdiği yıl cebirsel denklemler kuramı üzerine çalışmalar yaptı ve büyük bir ilerleme kaydetti. Bu çalışmalar onu Galois kuramına kadar götürdü. Bu kuramda derecesi asıl sayı olan indirgenemez bir denklemin köklerle çözülebilmesi için denklemin bütün köklerinin onlardan herhangi ikisinin rasyonel fonksiyonu olmasının gerekli ve yeterli olduğunu anlattı. Başarılı bilim insanı bütün çalışmalarını birleştirerek İlimler Akademisi'ne sundu. Akademi katibi yazıyı incelemek üzere evine götürdü fakat yazıyı okuyamadan öldü.
Umutsuzluğa kapılan ve parasız kalan Galois orduya katıldı. Bu sırada aşık olduğu kadın için bir düelloya girdi. Yaşamı boyunca matematikle ilgilenen EVARISTE düelloda öleceğini düşündü ve kendisi gibi matematikçi olan arkadaşı Şöveli'ye mektup yazdı. Galois, mektubunda cebirsel denklemlerle aşkın fonksiyonlar arasındaki bağlantısından bahsetti ve muğlaklık kuramına da gizli bir gönderme yaptı. Ayrıca derecesi 4'ten büyük olan her polinom için çalışacak bir kök bulma yöntemi bulmanın neden imkansız olduğunu anlattı. Bütün bu hesapların fark edilmesini uman EVARISTE düelloda öldü. Cebirsel denklemler alanında olağanüstü bir matematik hazinesi bırakan EVARISTE GALOIS, 21 yıllık yaşamına sayısız eser sığdırdı. Onun büyük buluşları ölümünden 14 yıl sonra keşfedilse de bilim dünyasının çehresini aydınlatmayı başardı.